Çocuğunuz bir anda tung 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 sahur diye bağırmaya mı başladı?
Ratatatung, ratatatatung, tung tung sahur.
Başta komik geliyor, değil mi? Ama işin içine biraz daha girince aslında çocuklar için o kadar da masum olmayan bir içerik dalgasıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Ben Oğuz Uslu, bilgisayar mühendisi ve iki çocuk babasıyım. Yaklaşık 15 yıldır teknoloji sektöründeyim ve bu birikimimi artık dijital dünyada ebeveynlerin yanında olmak için kullanıyorum. Bu kanalda çocuklarımızın karşılaştığı dijital içerikleri analiz ediyor, ekranın arkasında neler döndüğünü birlikte keşfediyoruz. Videolarımın hepsini kanalın adına yakışır şekilde tamamen dijital olarak kendi avatarımla hazırlıyorum. Yani karşınızda yapay zeka ile üretilmiş bir dijital baba var. Ama anlattıklarımın tamamı gerçek. Hazırsanız şimdi videomuza devam edelim. 2025'in başında TikTok ve YouTube Shorts'la viral olan Tung Tung Sahur videoları ilk bakışta eğlenceli bir müzik, hareketli bir karakter gibi görünüyor. Ama biraz daha dikkatli bakınca hızlı görsel geçişler, sürekli tekrar eden anlamsız sözler ve zaman zaman korku öğeleriyle dolu olduğunu fark ediyorsunuz. TikTok'ta hızla yayıldıktan sonra remix sesleri, AI filtreleri ve animasyonların çok sayıda kullanıcı tarafından yeniden üretildiğini görüyoruz. Bir kullanıcı karakteri patlatıyor, başka biri onu başka mekanlara aktarıyor ya da ünlü çizgi film karakterleriyle etkileşime sokmaya başlıyor. Böylece kontrolsüz bir şekilde her bir yeni üretimde daha agresif, daha korkutucu öğeler daha fazla izlenmek uğruna sosyal medyaya sunulmaya başlıyor. Peki bu video neden bu kadar dikkat çekici? Çünkü çocukların beynine doğrudan hitap eden bir şey var burada. Aşırı uyarım. Hızlı ritim, abartılı görseller, anlamsızlık içinde çekicilik. Yani tam bir dijital hipnoz. Bazı çocuklar için bu içerikler sadece eğlenceli bir şarkı ama bazıları için gerçek bir korku figürü haline gelmiş durumda. Ekşi Sözlük'te birçok ebeveyn çocuğum bu karakteri gördükten sonra yalnız uyuyamıyor, gece uyanıp ağlıyor diye yazmış. Çünkü bu içerik sadece izlenmiyor, beyin tarafından adeta emiliyor. Aşırı uyarana sürekli maruz kalmak, dikkat dağınıklığına, sinirlilik haline ve hatta ekran bağımlılığına kadar giden bir etki zinciri yaratıyor. Şimdi burada kendimize bir soru soralım. Biz çocuklarımızı ekran başında yalnız bıraktığımızda neyle karşılaşıyorlar? Bir oyun videosu mu, eğitici bir içerik mi, yoksa saçma, tekrarlı, dikkat çeken ama zihin boşaltan videolar mı? Peki ben bir baba olarak ne yapıyorum?
YouTube'da kontrolsüzce gezinmesini tamamen engellemeye çalışıyorum. Bunun yerine kaliteli, eğitsel ve yaşına uygun içerikleri seçip tablete önceden indiriyorum. Offline, yani internet bağlantısı olmadan önceden indirilmiş içerikleri izliyor. Ne reklam var, ne önerilen video saçmalığı, ne de algoritmanın yönlendirmesi. İzlediği her içeriği ben seçiyorum. Ve sonra birlikte üzerine konuşuyoruz. Bu videoda ne anlatıldı? En çok dikkatini ne çekti? Bu hem onun düşünmesini sağlıyor hem de aramızdaki etkin bir bağ kurmasına yardımcı oluyor. Yani pasif izlemeden aktif bir izlemeye geçiş yapıyoruz. Durağan bir aktiviteyi düşünme odaklı, sağlıklı bir aktiviteye çeviriyoruz. Şunu da net söylemeliyim. Ekran düşman değil ama kontrolsüz ekran çocuk için zararlı bir arkadaştır. Tıpkı sokakta tanımadığınız birine emanet edilmiş gibi. Peki siz ne yapabilirsiniz? Önce siz izleyin. Çocuğunuza bir içerik izlettiğinizde siz mutlaka önceden izlemiş olun. En azından birkaç dakikasını görün. Karakterler nasıl, içerik neye odaklanmış, ses tonu nasıl? YouTube'un otomatik önerilerini devre dışı bırakmak için offline, önceden indirilmiş içerikleri izletin. Algoritma çocuklara uygun olmayan içerikleri de önerebilir. Bazı ebeveynlerden şöyle yorumlar geliyor. "Ama ben zaten YouTube Kids'i açıyorum, o yüzden içim rahat." Maalesef bu da bir yanılgı. YouTube Kids evet, daha kontrollü bir ortam sunuyor. Ama unutmayın, içerikleri %100 insan eliyle denetlenmiyor. Bir algoritma filtreliyor. Ve o algoritma zaman zaman saçma, şiddet barındıran veya anlamsızca dikkat çeken videoları da öneri olarak çocuğunuzun karşısına çıkartabiliyor. Çünkü algoritmanın ana amacı videonun daha fazla izlenmesi ve daha fazla reklam gösterimi. Kendini eğitici gibi gösteren ama aslında sadece renk, ses ve hareketle çocuk beynini uyaran, içeriği olmayan ama izlenmeye bağımlılık yapan videolar YouTube Kids'in içinde de var. Bazı animasyonlar görünüşte masum ama arka planda ya korku öğesi içeriyor ya da çocukların gelişim düzeyine hiç uygun olmayan davranışı normalleştiriyor. Yani YouTube Kids'i açtım, görevim tamam değil. Çocuğunun ne izlediğini bilmek, izledikten sonra onunla konuşmak ve zaman zaman birlikte ekran başına geçmek hala en etkili çözümlerden biri. Tabii bir de ekran süresini birlikte planlayın. Kurallar koyun. Ama bu kuralları onunla birlikte belirleyin. Böylece çocuğunuzda sahiplenme duygusu oluşur ve çok daha kolay uyum sağlar.
Ben dijital bir baba. Dijital dünyada çocuklarımızın neler beklediğini anlamaya, anlatmaya ve önlem almaya çalışan bir ebeveynim. Çocuğunuzun izlediği bir video sadece birkaç dakika sürebilir ama etkisi bazen günlerce, haftalarca devam eder. Sizin de fark ettiğiniz, çocuğunuza iyi gelmediğini gördüğünüz içerikleri yorumlara yazarak bu konular hakkında içerik üretmemi destekleyebilirsiniz. Beni takip ederek sonraki videolardan haberdar olabilir, çocuklarımızı dijital dünyanın görünmeyen tehlikelerine karşı korumak için bir adım daha atmış olursunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere.